Selam arkadaşlar, Miskin Gamer hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ramazan'da biraz e, canlı yayın işi zora girdi. E, ama halledeceğiz dostlar arkadaşlar. E, hemen şimdi hızlıca oyunumuza geçelim. Bakalım Niko'yla neler yapacağız. Bir dakika şimdi ha J'ye gidebilirim, G'ye gidebilirim.
God must have really hated you.
Hemen şuradan, çok da güzel oldu, taksi ayağımıza kadar geldi.
Where can I take you?
Hadi G'ye gidelim. İlk onu gösterdi, ona gidelim. Fark etmiyor. Bakalım Niko Bellic'le
This is it. Thanks.
bu bölüm neler yapacağız. Aa, ihtiyara geldik. Hasta ve yaşlı bir adam olmasına rağmen pisliğin teki.
All about problems are
Yalan mı söyleyeceğim yani, pisliğin teki.
Ah, Niko!
Hadi okuyalım.
Of course, you guys already know each other.
Niko, good to see you.
Interesting friendships you both keep.
Yeah, very interesting. The mayor will be here in a minute, and I have two senators dropping by later. Everyone wants to pay homage to a dying legend. Everyone wants the glamour of a bygone age.
Everyone. Now, did you hear what I said?
Yeah, I heard what you said. Niko, our friend here, is telling me that the Ancelottis are in league with the Russians. Ancelottis? I know these guys seventy-three years. In nineteen seventy-two, I should have killed his uncle, but I spared him.
<laughs> Ama onu bağışladım he.
This is how he repays me? Unbelievable! And now he's dealing drugs with Ivan the Goddamn Terrible!
So what we're saying is this is a matter of security, national. Normally, I don't care about cocaine.
Okey.
Keeps controllable people in power. But this is no good.
All right, what's my role in this?
The distribution network is a fleet of vans parked at a grocery warehouse in Alderney City. The product is packed into the frames of the vans, ready to be moved all over the country. Destroy everything, whatever it takes.
Tamam.
And for me?
For you, I've got a real gift for you. Get this done, then we'll talk.
Oğlum. Söyleyedin de ona göre halledelim. Tamam, hepsini yok edelim gelelim. Heh. Çok fazla küfür. Kaçakları tamam. Bir de Ramazan ayındayız. Bugün niye bu kadar küfür ediyorsunuz? Ha, belli zor bölüm bu la. Bu tek tek indirmek. Oho, yukarıdan bize her türlü tecavüz ederler. Sen ölmedin miydi lan? Lan şuraya yuk...
Arkadaş bunun ölümünde bir problem var.
Having a good day?
Oğlum dur. Çık! Çık! Oh! Oh! Bir şey yok, bir şey yok. Oh! Rahatladım.
I have put your competitors out of business.
You've given a dying man a few minutes of happiness, Niko. I'm pleased to be helping you out with this thing you need.
Aynen.
We'll speak again when Darko Brevic is in the country.
Ben de sevindim kanka. Güzel oldu, güzel. Güzel, mahvettik, yemin ediyorum mahvettik. Oğlum bana da paso mail falan geliyor ya. Bir şey üşeniyorum ya gerçekten gideceğim. Ha kısa mı? Eh, Nick evlat boyu. Bu kısa bölüm mü olsa ya acaba? Birer bölüm çeksem. Ne yapsam arkadaşlar? Gitsem mi? Ya sana ne borcum olacak da. Bırak Nikocuğum, bırak yavrum.
Ah, shoot!
Oğlum bazukayla koşma. Otomatik olarak oyun bunu kaldırsın istiyorum yani.
So we need to go.
Bazukayı koy oğlum cebine otomatik olarak.
This is as far as we go.
Sokaklarda bazukayla koşmayın lan. Oğlum soksun la bir yerine, mal mısın nesin ya? Ana Niko Bellic ne manyak ne çılgın adamsın. Psycho oğlum bu, deli lan bu. Evler çok güzel ama ya. Şu Amerikan evleri hastasıyım ya.
Problem with this guy is I can't even think straight.
Hey, oh, slow down, Phil. You think
He's always talking
There he
everything too per-
over
is. Welcome to the War Council, my boy.
Gentlemen, what's going on?
Nothing. Discussing pest control.
Well, I've given you my advice, Peg. You do what you think is best.
I agree. I mean, I don't agree with what he says.
Finally.
I agree that you know best.
Excuse me?
Relax. I didn't mean nothing by it. Look, either we make the right call or we all end up in prison anyway. Well, your crap ain't gonna do me no favors.
Be careful. See you later. Boss, gentlemen.
You're only an associate, Phil. Remember that.
Yeah, yeah, okay, tough guy.
Boss, I gotta tell you this. He's not straight. Right before I came in here, I saw him talking to Angie again.
You better leave. Uh, I need to speak to Niko.
Sure, boss. But, uh, think about what I said.
I will.
You know?
Trust me on that. We got real problems.
Oğlum bu nasıl bir kamera açısı ya?
Police are all over us. Maybe you heard, I got served papers today. Phil yesterday. We got a couple of boys in jail. I think they might squeal. Somebody's talking. Wants us out of the picture. Maybe John Morello.
Oğlum sizin işlerde normal gambazlama. Her bu tarz işte olur yani gambaz.
Or them Angelottis. Somebody got to my people.
So, what you going to do about it?
I don't know. I gotta shut someone up and show people I mean business.
Tamam, suikast görevi.
I've known Phil a long time. He's straight, more or less. I know him and Angie are friends, but that don't worry me too much. Hmm. Maybe he's too straight. Then there's Ray.
Titreme oğlum, ne oluyor la?
I don't know. I don't trust him. But he's a good earner.
Ha.
I know he's got his eye on the big prize, but he's no dummy. Him and Phil hate each other. I gotta think about it.
Okay.
Hangisini indireceğiz hakikaten zor ha.
I'll give you a call. Whoever I say to go see, go see him. And shut him up.
Tamam. Tamam. Ben kameralar çok sapıttı. Abi sinirli diye ondan herhalde öyle oldu. Herhalde bir telefon gelir şimdi bize. Piu. Yuhu.
You want to go, buddy?
Oğlum niye çantanı bırakıp da WhatsApp WhatsApp diyorsun ya gerizekalı. WhatsApp man. Bırakma çantanı, al yürü git. Bak çantan yerde kaldı, yürüyorsun öyle. Niye böyle yapıyorsun çocuğum? Deli misiniz oğlum siz ya? E, haydi.
E haydi. Görev gelmeyecek galiba. Direkt yanındaki arabanın rengin aynısından geldi ya lan. Dur bir arabaya bineyim dedim. Belki o zaman gelir görev. Hadi kanka ara artık la.
Niko, I've been thinking about it, and I want you to pay our friend Ray a visit. Give him a message from me. He's got a sit-down on Cod Row in East Harlem.
Tamam.
If that's your decision, Mister Pegorino, it's done.
Tamam, R'ye gidelim kanka. Uzakta mı bakalım. Ebesinin örekesinde sayılıyor. Ee,
Why do you always call my mobile? Roman is your cousin. Any chance of getting a...
kapat kapat, sana gerek kalmadı la. Kapatmasan da olur kanka.
Please make a U-turn where safe.
Aynen, hadi gidelim. Mesajını iletelim. Sert mesaj olacak. Öyle öyle. Naif mesaj olmayacak.
Here we are. Thanks.
Oğlum sen niye burada durdun? Niye? Oğlum bak taksici. Fıskıyı kırdı ya adam. Fıskıyı kırdı oğlum. Allah Allah. Hile yaptın seni hileci. Hadi bakalım. Dur dur kanka dur kanka. Bunu yapınca gıcık oluyorum. Bir bekle. Acayip ayar oluyorum böyle yaptığında. Heh.
I see his car.
He should be heading over to a chop shop in Boabo. Don't get too comfortable with him, Niko. Like every rat, he's a survivor. He's got good instincts. He has a bad feeling about you in particular. He bought some protection and he ain't gonna hang around and wait for you know what to happen. Then again, I'll get his chump muscle to stop for gas on the way. It might create a good opportunity for you.
Tamam, takip edelim. Bize fırsatı yarat. Direkt sıkayım mı acaba?
Oğlum ölmek bilmiyorsunuz la, yemin ediyorum. Ölmek bilmiyorsunuz. Dur biraz klavye mouse takılayım. Çok titriyor. Ben okudum mu yanlış anladım? Bana fırsat yaratacağım falan diyordu. Ben yanlış anladım herhalde. Ben tamamını okumam. Yarım yarım okurum. Hızlı hızlı okurum. Tamam, bunu da hallettik.
The meeting went to plan, Mister Pegorino.
Cleaning house a tough job, Bellic. I don't got much left in mine, it's so clean. I'll talk to you soon.
Tamam mı kanka? Senin işte halloldu.
Ron, that hurt!
Pardon, pardon canımın işi. Pardon ciğerim. Pardon koçum benim. Niko <laughs> Çevirmemiz çok yakın.
Get a fucking move on!
Ya oğlum bir git la. La bir git la. Ee, görev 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 yok. Biz de burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, kısa olsun. Ee, her gün çekmeye çalışacağım. Merak etmeyin. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.